Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün sizlere maceranın devamında ne oldu, işte onu anlatmak için buradayım. YouTube'un, kanalın Prime dönemi desek herhalde olur yani, bilmiyorum. Önümüzde belki başka Prime'lar da vardır artık, o ruh halim, sizin reaksiyonlarınız, onu göreceğiz daha. Ee, şöyle anlatayım. Senelerden korona öncesiydi çünkü benim tarih anlayışım hep çok kötüdür biliyorsunuz. Zamanları çok tutturabilen insanlardan değilim. Belli olaylar üzerinden anlatabiliyorum. Korona öncesiydi. Ee, hepiniz çalıştığım işi biliyorsunuz, anlatıyordum zaten sizlere sık sık. Oradan ayrıldım. Başka bir yer buldum. Bir süre evde kaldım, tatil yaptım vesaire. Başka bir yere başladım derken bu korona aksiyonu çıktı. Korona dönemi aslında benim için bir fırsattı. Neden fırsattı? Çünkü o dönemde ben e, kapanma neticesiyle evde kalmaya başladım ve evde kaldığım süre içerisinde bir şeyler yapabilirim, bir şeyler yapmalıyım hayaliyle hareket ediyordum. Discord'daki çocuklar da bunu hep destekliyorlardı. Günlerden bir gün benim e, takipçilerimden tatlı bir kedim sağ olsun, o da tanır kendini zaten hemen. E, bir baktım bana bir oyun hediye göndermiş. Assassin's Creed Odyssey. Yani Assassin's Creed deyince, Ubisoft deyince zaten akan sular duruyor biliyorsunuz. Oldum olası çok sevdim seriyi. Ee, ve ben Discord'dakilere dedim ki kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hop, Assassin's Creed'e daldım. Cassandra ile oynuyorum. O ara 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 işte Discord'a giriyorum. Çocuklar diyor ki abi bu Assassin's Creed oyunu olmamış. Oğlum diyorum öyle bir şey değil. Bu oyun çok iyi bilmem ne falan. Çünkü biliyorum. Ubisoft'un ne kadar para peşinde koştuğunu biliyorum. Ee, D L C'lerde hikayenin çok daha farklı bir boyut alacağını biliyorum. İşte hikaye içerisinde yaptığım seçimler falan çok da önemli değildi. D L C'de işte bunu e, o bilmediğimiz çağa bağlayacak. İşte ne bileyim zaten Leonidas'ın mızrağı e, kutsal emanetlerden bir tanesi falan. Yani bir şekilde o hikayenin içerisinde ama çok dışında gösteriyorlar. Ve ben Origins'i oynamadım. Origins hakkında hiçbir fikrim yok. Hala da oynamadım bu arada. Hatta şunu da söyleyeyim. Assassin's Creed'in o mitoloji olarak yayınladığı Origins, Odyssey ve Valhalla'da, ki Valhalla'ya çok yüksektim ama e, Steam'de o kadar boktan bir şekilde çıkardılar ki oyunu hala satın alıp oynamadım. Origins ve Valhalla bende yok. Odyssey'i oynuyorum. Cassandra'ya hastayım bu arada. Yani üf. Hani o merdivenden çıkarken sararmış iç çamaşırını görüyorum. Ona rağmen üf. Çok iyi. Ee, ve Odyssey'de buralar birazcık spoiler içerecek. O yüzden e, oynamayan arkadaşlarıma hani çok şey yapmak istemiyorum ama genele vuran bir spoiler olacak. Oyun bazlı değil de. Odyssey'deki hikayenin ilerleyişi ve işte olayın Al-Muallim'den öncesine dönmesi, yani o bizim klasik bildiğimiz Hasan Sabbah hikayesinden öncesine Ubisoft'un yazarlığının el atıyor olması kısmı beni çok yükseltti.
Ee, bir taraftan da oyunun içerisindeki cennet cehennem kavramına e, yaklaşım var. E, bu beni çok fazla düşünceye sevk etmeye başladı. Dedim ki bir dakika lan, yani burada işin rengi değişiyor. Ubisoft'un e, Montreal stüdyosundaki o yazar arkadaşlar kasmışlar. Belli bir şeylerin önünü ve sonrasını eklemişler. Hani hep bize bir yerlerden bir şeyler gözüküyor. Şimdi oralara da çok girmek istemiyorum bilmeyen arkadaşlar için ama hani kurtuluşumuz sensin, bilmem ne işte senin D N A'nı gizledik her şeyi. Ee, sen bizim çöküşe giden yolumuzu kurtaracaksın, sana güvendik bak falan kısmı bir kenarda dursun. Ee, ilk defa o fütüristik kısmının dışında bir dini kısım verdiler. Bir cennet cehennem kavramını gördük. E, bir de öncesine bakıyorum. Ee, olması gerektiği yaklaşımla devam ediyor. Hasan Sabbah öncesine gidiyor. E işte bu zaten çok şık bir hareket o aşamada. Çünkü ona çok yükselmiştim ben. E, Hasan Sabbah'a bağlanmış bir işte e, Altair İbn La Ahad'ın öncesi çok harikaydı ve yani hani çok aradığım şeydi benim ve Parsilere falan gidiyorduk orada. Tam olması gereken noktalar, adamlar belinde dagger'la yaşıyordu ve Hasan Sabbah'tan önceydi bunlar. Neyse. O ara dedim ki ben bunu yaparım lan. Yani ee, Assassin's Creed'in ansiklopedisini böyle YouTube'a vuran adam olurum. Çat diye böyle masaya vururum. Çünkü zaten olup olabilecek bütün senaryolar hakkında fikrim var. İnsanlarla konuştuğumda onların ne kadar boş oynadıklarının farkındayım. Hikayedeki parçaları birbirlerine birleştirebilen insan sayısı çok az. Bunu konuştuğum zaman onların da böyle fikirlerini ve kafalarındaki o fütüristik kavramı yeşillendirebiliyorum. Aa falan diyorlar. Dedim ben bunu YouTube'a bir atsam. Ee, şu hani deli gibi Skyrim çek abi, işte şunu da çek abi diyen tipleri böyle bir kenara ayırsam da dinlediği şeyden keyif alan insanlarla bir arada vakit geçirmeye devam etsem. Çünkü gözümün benim popülasyonu ve harika insanlar. Ee, bu değişmedi zaten benim için ama e, onlarla böyle bir yola çıksam nasıl olur? Ulan çok güzel olur. Ben bunun yükselişiyle birlikte hemen kafada birkaç tane plan yapmaya başladım. Dedim ki e, belli konuları ele alan videolar. Bana ne lazım? Ne lazım, ne lazım, ne lazım? Kanalın, kanalın avatarını değiştirmemiz lazım. Ee, Pinkon, sevgiler olsun buradan ona. Pinkon, yapıştım Pinkon'a. Pinkon diyorum bak bizim avatar var ya işte siyah cübbeli falan. Evet abi. Tamam onu assassin e, cübbesi yap. İşte önü şöyle olsun, sağ şöyle olsun. Sakal benim sakal olmaya devam etsin. Tamam mı? Tamam abi. Pinkon dur dur gitme. Ne oldu abi? Ee, abim işte bana geçiş ekranları lazım. Arka planlar lazım. Backgroundlar lazım. Ee, öne çıkacak konuyu anlatırken görselleri vereceğim metinleri ekleyebileceğim şablonlar lazım. Tamam mı? Tamam abi. Pinkon başladı harıl harıl çalışmaya, tık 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 bir şeyler çıkarttı ortaya. Ee, videonun buralarını bu arada bulursam serpiştiririm onları. Onlar hala hard diskimde duruyor ama videoyu onları gösterme niyetli çekmedim aslında ama varsa gösteririm yani, şey yaparım, hallederim onu. Pinkon deli gibi şey yapmaya başladı, uğraşmaya başladı. Ee, Assassin's Creed Odyssey dediğiniz zaman o Eagle Team var ya, yani o Ona ben böyle çok yükseliyorum. Hasip Aksu, e, Batarya Company'den tanıyorsunuz kendisini. İnanılmaz başarılı bir müzisyen. Aynı zamanda Night Hunter'larımızdan bir tanesi. Hasip'e dedim ki Hasip gel ne olur bak böyle böyle bir şey yapacağım. Evet kanka. İşte bana bu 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 lazım. İşte aralara koyabileceğim soundlar lazım. Şu lazım bu lazım. Tamam kanka şöyle olur mu bu yapılır mı falan. Onunla bir süre çalıştık ettik. E, Pinkon görsellerin stok hallerini çıkarmaya başladı. Hasip'ten ses yok. Hasip bu ara spor salonunda body kasıyor falan böyle. E, Hasip çünkü bana diyor ki kanka bana bir şey yap gönder. Ben onun üzerine bir şeyler yaratayım. Hani tamam ben senin mentalde ne istediğini anladım ama e, bana bazı doneler sun ki ben de onun üzerine bir şeyler çıkartayım. Müzik bu en nihayetinde duygusal olarak bu adama geçmesi lazım ki bu da bir şey çıkarsın. Hani araya dananana diye bir ses vermeyeceğiz en nihayetinde. Belki bir bıçak sesi gelecek işte diye böyle bir e, sayfa geçişlerinin ya da belki çok gürültülü bir şey verecek. Hasip o ara diyor ki işte senin sesini kaydedelim, onu inceltelim, kız sesi gibi yapalım falan. Onda da böyle çok deli fikirler var. Dedim tamam yani bak bu yürüyecek. Hasip'e dedim ki bana biraz vakit ver. Fatih de işte e, Pinkon belli şeyleri hazırladı. Tamam dedim kanka teşekkür ederim sen kenara çekilebilirsin. E, şimdi hikayeye başlayalım. O dönem çalıştığım <coughs> e, iş yerim daha açılmamış. Evdeyim. Assassin's Creed'i yeni bitirmişim. Assassin's Creed'leri oynamaya başladım. Assassin's Creed bir, iki, üç, Revelations bilmem ne falan filan Brotherhood, Cart, Cut falan derken böyle e, Syndicate'e kadar oynadım. Bu arada hepsini yüzde yüz yaparak oynuyorum. Discord'da işte o bayrakları arıyoruz. Abi tüy şuradaymış, abi şuraya git, şu kutuş kaldı, Allah kahretsin bu nerede falan diye böyle. E, bir de perfect penaltı almadan herhangi bir şekilde işte olması gereken senaryoya gir- indiriyorum hepsini falan. Muazzam leziz. Her şey harika. Peki ne oldu? İşte oyunları oynadıkça kendimce fikirler çıkartmaya başladım. Şimdi diyorum ki Ubisoft bunun başlangıcını bana verdi. İşte Odyssey'de gördüğüm bir başlangıcımız var. Cassandra'nın evladıyla çıkan bir Origins hikayesinde. Ama işte Cassandra'nın aslında kayınpederi ilk Assassin'lerden bir tanesi. Tamam çok güzel bak şimdi burada neyi yıktık? İşte Hasan Sabbah felsefesini yıktık. Al-Muallim'i yıktık. Ee, o zaman Assassinlik böyle mi başladı? Hmm. Tamam hadi başlangıca bunu yazayım. İşte yazıyorum tık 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 diye koyuyorum. İşte bundan sonra nerede görüldü? Al-Muallim'de görüldü. Ee, Al-Muallim o işte e, nedir o? Forge Kale'yi şeyden alıyor. Hasan Sabbah'ın arkadaşı olduğu için alıyor. Aslında Alamut referansı ama neyse tamam çık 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 yazıyorum. İşte burada cennet parçaları, işte Era, hmm, Altair'i nereden gideyim? Tamam dur Altair'den başlayayım. Çık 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 Altair yazıyorum. Ee, fakat Altair'in devamındaki hikayeden Ezio'ya geçmeden önceki kısımda bir dakika şimdi diyorum dur.
Benim bunun öncesinde şunu yazmam lazım. Şimdi neyi yazmam lazım? Templar denen felsefeyi yazmam lazım. Templar'ı anlatmak için nereye gitmem lazım? Desmond'a gitmem lazım. Çünkü Desmond'ın hikayelerinde gördüğümüz bir Templar var. Fakat her oyununda yeni bir Templar varyasyonu çıkıyor. Ee, Assassin olan Templar'ımız bile var biliyorsunuz. Ben o ara bir ambole oldum ee, ve böyle önümde yirmi farklı araştırma konusu varken ki Al-Muallem'e dair yaptığım araştırma konusu böyle yedi sekiz sayfalık bir konuydu. Kafayı yerdiniz hani okusaydınız ya da dinleseydiniz benden. Ben onu servis edememeye başladım çünkü ona gittiğim zaman ondan referans vermem gerekiyor. Ondan referans verebilmek için onu anlatmam gerekiyor. Onu anlatmak için de şunu anlatmış olmam gerekiyor. Şunu anlatmış olmak dediğim kısmı anlatabilmek için ise işte bilmem neredeki hikayeye gidip oradan onu alıp oradan onu alıp onu anlatabilmem gerekiyor. E onu alabilmek için oradaki abi timeline'ın başlangıcını ben yapamadım. Çok özür dilerim, yapamadım. Bir noktadan sonra dedim ki tamam işte kötüler olarak gideyim, iyiler olarak gideyim. Karakterler belli olduktan sonra işte birbirlerinin etkileşimleri, etkileşimlerin sebebi şundan dolayıydı falan diye hikayeyi birbirine bağlarım. <clears throat> Bağlayamadım. <laughs> O ara e, aslında çok ciddi yatırım yaptım. Nedir bu işte, kendime yeni kaliteli bir mikrofon aldım. E, kendimi böyle işte Assassin's Creed wikilerinden, Reddit başlıklarından bilmem nelerden topladım. Arada Rule otuz dörde giriyorum falan böyle. Doğru kaynakları bulabilmek amaçlı uğraşıyorum. E, milyon tane klasör açtım. Her klasörde belli notlar var falan derken en son böyle karşısına geçip bilgisayarda bakarken dedim ki ben bunu yapamayacağım. Ya bunu ben nereden anlatmaya başlayabilirim ki? Çünkü e, Ubisoft hikayeyi devam ettirirken aslında hikayenin içerisinde olmayan ama çok rahat bağlanabilecek öncesi ve sonralarına gidiyor. Sonrasını zaten bilmiyoruz. Bir noktaya kadar varız hikayede. E, öncesi kısmı, öncesi kısmına gittiğin zamansa herifler ekleyebiliyor. E, eklenmiş hikaye ben ne yapayım şimdi? Ben diyeceğim ki işte Assassin'lik şununla çıkmıştı. Bir sonraki hikayede bir bakacaksın bambaşka bir şey. Aa siktir. İşte yeni güncellemeyle gelen Assassin hikayesi. Olmuyor. O yüzden işte o Assassin's Creed projesi yalan oldu. Ben o ara e, muhtemelen sizi bu kadar bekletmeden en doğru geri dönüş yapabileceğim en güzel donelerle birlikte hazırlanmış olan şey elimin tersiyle kenara itmek zorunda kaldım. Çünkü başa çıkamadım. Discord'da işte e, Abdullah'la mesela diyalog kuruyoruz. Diyor ki abi ben de işte sana şunları hazırlayayım. Diyorum ki Abdullah onu hazırlaman için bak şuna gitmemiz lazım, şuradan şunu yapmamız lazım, şunu yapmamız lazım. Diyor ki abi bu olmaz. Diyorum ki evet olmuyor. Yani adamlar hikayenin herhangi bir yerine X bir kişiyi bir yerde yapıştırıp bak bu buradaydı diyebiliyor. Ama biz onu diyemiyoruz çünkü Altair'den öncesi var. Çok daha öncesi var. Bir anda mitolojiye girip Cassandra'nın hikayemize girmesiyle birlikte Bayek çıkıyor ortaya. Lan diyorsun ne oluyor? Şimdi ben Bayek'ten buna nasıl gideceğim? E abi Assassin kültürünün devamı diye gidebilirdin, gitmedi. Onu da ben beceremedim işte. Yoksa çok güzel anlatırdım, bakmayın.
Niye peki bunu anlatma gereksinimi duydum size? Aslında benim geriye dönüp baktığımdaki pişmanlıklarımdan bir tanesi belki de bu projeyi ortaya çıkarmamaktan kaynaklı. Çünkü bu projeyi ortaya çıkarmış olsaydım daha fazla bir arada olabilecektik. Belki daha farklı reaksiyonları birbirimize katabilecektik. Belki ben bir video yayınlasaydım buradan herhangi birisi çıkıp abi işte şu konuda şununla alakalı belki de şu konudan devam etmesin deseydi bana bir yol açacaktı ama yok, ben inatçı bir herifim, mükemmelliyetçi bir herifim aynı zamanda. Girecektim böyle kendi başıma çıkartacaktım hepsini, işte vuracaktım masaya. <laughs> Avanos kılıcı vuracaktım masaya, işte ben yaptım diyecektim. Olmadı arkadaşlar. Ee, canımız sağ olsun ama hikayeyi okurken şunu fark ettim ki gerçekten Ubisoft her daim olduğu gibi mükemmel insanlarla çalışıyor. Kendisi mükemmeli başaramıyor ama onunla çalışan insanlar gerçekten kurgu ve hikaye bazında harikalar. Hmm, öyle kaldık işte anlayacağınız. Bu videonun e, başlığını ya sonra diye koymak istiyorum çünkü bu süre zarfında aslında yıllardır üzerimde bir ağırlık var. Bu ağırlık da şu. Buraya kadar biz bu kadar insan geldik. E, e böyle mi kalmalı? Hayır. E ne yapacağız? İşte oyun oyn- ya, yok abi ben günün e, şöyle anlatayım size. Yedi buçukta uyanıyorum. Sekiz çeyrekte evden çıkmam gerekiyor. Dokuzda işbaşı yapıyorum. Benim mesaim altı buçukta bitiyor. Altı buçukta mesaiden çıkıp işte metroydu bilmem neydi falan git gel yaptıktan sonra ben yedi çeyrek yedi yirmi gibi evde oluyorum. yedi yirmide olduğum evde yemek yiyelim hazırlayalım oluyor saat sekiz. İşte bunları yıkayalım bir sigara içelim saat oluyor sekiz buçuk. Bilgisayarın başına oturmam benim iyi ihtimalle dokuz. Benim yatma saatim her daim bir iki biliyorsunuz. Ama ben bilgisayarın başındaki o enerjiyi veremediğim için dokuzdan ona kadar oyunu oynayayım, ondan on bire kadar bunu renderlayayım, hazırlayayım, işte on birden on ikiye de başlığını yazayım, görselini koyayım bilmem ne, YouTube'a video yükleyeyim. İmkanı yok. Çünkü ben oyun oynarken o kadar vakit ayıramıyorum. Bir de benim keyif almadan, almadan oynadığım oyunları siz gördünüz, onlar olmuyor. Bir House Flipper serimiz var. Lan nasıl keyif alıyorum oynarken, manyak gibi boya yapıyorum falan böyle. İçimde de varmış bu arada, taşındığımda fark ettim ben onu, işte ev boyadım, ee, ne bileyim bir şeyleri söküp takmaya başladım. İnanılmaz böyle bir tamirci yeteneklerim, handyman diye böyle kafamda yazıyor. Title'ım var böyle her gün artıyor işte, artı bir, artı bir, artı bir. Sürekli elimi kolumu bir şeylere atıyorum. Zaten o dolap kapaklarıyla bilmem nelerle işte yok elektrik aksamıyla kablo çekeyim bilmem ne yapayım falan diye uğraşırken o ara ben işte böyle birazcık daha el yetenekli işlere sarmaya başladım. Hatta bugün e, Aylin'e aldığım ama kullanmadığı o evin kenarında e, öyle kalmış bir kanaliçe seti mi deniyor, punch seti mi? Böyle dikiş seti. Ona kafayı taktım. Hatta ben onu e, yaparken video çekebilirim size. İlk defa yapacağım çünkü büyük ihtimalle fail bir şey olacak ama olsun. O fail aşamasını görmüş olursunuz. Keyifli olur. Etkileşim değil mi abi? Birbirimizden haber almaya çalışmıyor muyuz? Ha tamam işte mis gibi.
Ha, peki ya sonra dedik. Bundan sonra dersek arkadaşlar benim size bilgisayar başında oturup verebileceğim çok fazla bir şey yok. Ee, güzel muhabbetim her daim sizin güzel muhabbetinizle karşılayabilecek güzel bir şey. Çünkü şuraya geri dönüp bir önceki videodan yorumlarınızı okudum da hakikaten çok duygulandım. Yani bir şeyleri yarım bıraktığımı ve bunların tamamının benim suçum olduğunun çok fazla farkındayım. Bu geri dönmeye çalışma adımları değil ama bu da böyle kalsın istemiyorum. Bu senaryo böyle bitmemeli gerçekten. Üzerine çalışıyorum, bir şeyler düşünüyorum. Doğru şeyi bulursam yapacağım. Ee, en azından sizi de tatmin edebilecek, beni de e, tekrar yaptığım şeyden keyif aldırıp sizinle birlikte vakit geçirmemi sağlayacak olan şeyi inanın arıyorum. Bu, bu akşamın böyle bir hikayesiydi. Dediğim gibi işte böyle bir şeyin altına girdim, çıkamadım. Ee, bazen başarısızlıkları söylemek daha büyük bir başarıdır, emin olun. Yapabilmiş olsaydım çok güzel olacaktı ama sonuca bakıyorum, yapamadım. <laughs> Ee, yine de sonuç itibariyle buradayım. Siz de buradasınız. Şu dakikaya kadar da dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Bunlar podcast tadında şeyler değil. Bunlar sizinle şu an bir şeyler paylaştığım şeyler. Bir podcast yaparsak bir konu üzerinden yapmamız gerek. Ben bir şeyleri eleştirme kısmında daha önce dediğim gibi çok anarşik davranıyorum. Ee, benim ne yazık ki e, siyah ve beyaz ayrımım yok. Ben hep o keskin köşeleri olan tiplerdenim ve işte e, kendi doğrum üzerine mantıklı geldiği sürece gitmek ve onu savunma kısmında insanların duymak istemeyeceği şeyleri çok rahat söyleyebiliyorum. Kendimi haklı çıkarmak için değil, haklı olduğum konuyu çok rahat <laughs> vurgulayabiliyorum. İşte bir Türkçülük kavramına girsek böyle kıyamet koparırım burada. Ne bileyim işte inanç konusuna girsek o şöyle böyle bilmem ne falan. Orta yolları bulabilirim ama kendim haklı çıkacağım finalde. O yüzden o podcast kısımlarıyla alakam yok şu an. Sizi özlüyorum, o yüzden geliyorum. Ee, birbirimize bir selam verelim istiyorum. Bir önceki videodaki yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Hazır dediğim gibi Discord'da bu ara çok sağlam modlarda değil. Abi Trendyol'a giremedim ben biraz önce ya. Yani normal internetimden Trendyol açılmadı. Bugün üç Kasım. Niye? Bayağı V P N açıp Trendyol'a girdim. Ne oluyor anlayabilmiş değilim. Kablonet'te bir şeyler yapıyor. Kafasına göre engelliyor. Neyse. Ee, bu da böyle bir anlatıydı. <laughs> Yine aklıma bir şeyler geldikçe burada olurum. Güzel vaktinizi ayırdığınız, burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok seviliyorsunuz. Kendinize lütfen güzel bakın. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Hoşça kalın.